Birilerinin kalbine iyi gelmeyi öğrenin. Yük olma işini herkes yapıyor zaten. Uyanmak istemiyorsan berbat bir hayatın vardır. İşin ilginç yanı, uyuyamıyorsan da berbat bir hayatın vardır. Birinde kusur bulmak üzereyken kendinize şu soruyu sorun. Hangi kusurum benim eleştireceğim kusura en çok benziyor? Hislerinize güvenmeyi normalleştirin. Hisleriniz bir duruma, olaya ve kişiye hayır diyorsa onu dinleyin. Orada muhakkak uzak durmanız gereken, size iyi gelmeyecek bir şeyler vardır. Bazen bir şeyin değeri ona ulaşarak ne kazanıldığıyla değil, ona ulaşmaya çalışırken nelerden ödün verildiğiyle belirlenir. Her insan kendi görüş alanının sınırlarını dünyanın sınırları olarak algılar. Birbirimiz hakkında konuşmak yerine birbirimizle konuşmayı tercih etmiş olsaydık, yaşadığımız sorunların çoğu çözülürdü. Orduların saldırıları püskürtülebilir. Fakat içeri girmiş fikirlerin saldırıları püskürtülemez. Seni insan gibi değil de imkan gibi görene sırtını dön. Ancak o zaman görürsün gerçek yüzünü. Tanıdığım en mutlu insanlar sürekli olarak kendilerini değerlendiriyor ve geliştiriyorlar. En mutsuzlar ise genellikle başkalarını değerlendiriyor ve yargılıyorlar.